Es-sebebu kel fail demişler. Sebep, bir şeye sebep olan o işi işlemiş gibi olur. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek beyanları içinde اَدَّالُ عَلَى الْخَيْرِ كَفَاعِلِ. Bir şeye delalet eden, yol gösteren doğrudan doğruya o işi yapmış gibi olur. Bunu Mutar'dan gelen bir kabilenin yoksulluğu, fakr-ı zarureti karşısında gözleri dolmuş ve sonra teşvik etmiş, sonra onlara bir şeyler getirilince o zaman ilk sebebiyet veren La havle ve la kuvvete illa billah. Allah ülkemizi muhafaza buyursun. Allah ülkemizi muhafaza buyursun. Allah'ım müminleri muhafaza buyur. Gereği gibi hizmet edemedik, paratoner olamadık. Hakkıyla hizmet etseydik, irşad etseydik, belaları savan paratoner olacaktı. Ama niyetimiz paratoner gibidir. Kararlıyız sonuna kadar. Hizmet etmeyi düşünüyoruz. Müesseselerimizi, hizmet niyetini taşıyan, insan, taşıyan insanımızı, mümin aileleri, mümin çoluk çocuğu, mümin yuvaları, mümin olmaya namzet yuvaları, hatta sana ibadet etmelerini umduğumuz kimseleri, hatta elli sene sonra sana ibadet etmelerini umduğumuz kimseleri, maddi manevi felaketlerden muhafaza buyur Allah'ım. Es-sadakatu teruddul bela ve tezid. Siz o duygularla geldiniz. Allah belaları sadakatınızla, sadakalarınızla, kurbanlarınızla ve ben teklif edeceğim. Küçük çapta dahi olsa buradan ayrılırken aranızda bir sadaka toplayın ve bunu muhtaç ve fakir talebelere, güvendiğiniz arkadaşlara verin, dağıtsınlar. Allah da başımızın üzerinde dönen belaları def'ü ref eylesin. Şiddetli olduğu gibi zelzele, açıkta bu kadar olunca demek şiddetliydi. Allah muhafaza buyursun. Tabii ben sizin adınızı öyle düşünemem de, demek ki, demek ki o belaların def'ü refine vesile olabilecek görünümü sergileyip ortaya koyamadık.
Belki de eğer sizin içinizde kayda değer bir yerim olsaydı, şöyle deyip çıkacaktım. Müslümanlığa gölge ettim, sizi inkisara uğrattım, yüzümden oldu diyecektim ama bu bile bir payedir. Evet, ben sizin örnek olmanızdan bahsediyordum.